Algorithmics Eğitim Platformu tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ana sayfa ile başlayalım. Bu bölümde öğrencilerimiz öğrenim süreç gelişimlerini, kişisel hedeflerini, başarılarını ve tüm dünyadan Algorithmics öğrencilerinin projelerini görebilirler. Kurslar bölümü ders içeriklerini gösterir. Öğrenme sürecini verimli, heyecan verici ve eğlenceli hale getirmek için farklı eğitim mekanikleriyle görevler geliştirdik. Görsel programlama kursumuzda görevler, komutları yürüten bir robot olarak görselleştirilerek kolay öğrenim için oyunlaştırılmıştır. Python kursundaki klavye simülatörü, öğrencilerin kod düzenleyicinin görünümüne alışmalarına, söz dizimini daha kolay hatırlamalarına ve daha hızlı yazmayı öğrenmelerine yardımcı olacaktır. Test görevleri ise öğrendikleri konuları pekiştirmelerini sağlar. Bir diğer benzersiz özelliğimiz ise eğitim platformumuzdaki kendimize ait online ders bölümümüz. Öğrencilerin ve öğretmenlerin herhangi bir yazılım yüklemeden platform üzerinden çevrimiçi derslere giriş yapmasına yardımcı olur. Platform üzerinden projelerini paylaşarak beğeni ve yorum alabilirler, aynı şekilde diğer öğrencileri destekleyebilirler. Ayrıca öğrenciler derslere düzenli katılarak avatarlarını özelleştirmek için öğeler alırlar, bu işlevler ders takibi ve yeni projeler oluşturmak için ekstra motivasyon sağlar. Laboratuvar, öğrencilerin projelerini kaydederek portfolyolarını oluşturdukları bölümdür. Oluşturulan projelere herhangi bir cihazdan ve herhangi bir zamanda erişim mümkün olup, veli ve öğrencilerin projelerine ulaşmaları için sadece internet bağlantısı gereklidir. Topluluk bölümü, tüm dünyada 1 milyondan fazla Algorithmics öğrencisinin erişebildiği bir sosyal ağdır. Bu bölümde öğrenciler projelerini paylaşırlar, birbirlerinin projelerine yorumlar yaparak ve beğenerek etkileşimde bulunurlar. Algorithmics topluluğu çocukları hevesle çalışmaya motive eder, yeni bir şeyler oluştururlar ve çalışmalarının sonuçlarını tüm dünya ile paylaşırlar. 20'den fazla eğitim mekaniği ile birlikte 11 farklı kurs. Öğretmenler eşliğinde dersler için gömülü video konferans sistemi. Bir sosyal ağ, dünya çapında bir çocuk topluluğu. Projeler oluşturmak için bir laboratuvar. Kullanıcı dostu arayüz ve daha fazlasını Algorithmics dünyasında bulabilirsiniz.